Divan Park'taki abimiz değil mi? Kurtuluş mu? Ha. Lan oğlum toynağını o cep telefonuyla konuşuyor herifler. Murat. Rahat bir şekilde.
İyi.
Gel gel. Aşağı şöyle.
Gel gel. Arif şurası senin.
Ha şurası
Arif böyle Hayır,
Aşağıya bak.
Arif
Aşağı
Şurası şurası.
Şurası.
Aşağı. Abi epey dışarı içiyoruz da.
Biraz enerji verseydin diyorum.
Karantinayı gelmiş sana. Gözler parlamış.
İyi geldi. Ne diyorsun?
Atom iyi geldi.
Karşıdaki orman var ya orman.
Ha?
Selim Demire, Demirel ormanıymış. Yok canım estağfurullah.
<laughs>
Hani sizin var ya karşıdaki orman.
Yarım saattir seni bekliyorum ben. Seni komşu yazdırmış ya bilmem ne ormana diye senin ormana. Aynısını buraya.
Espriyi anlatma oğlum, anladı herif.
Üç tane viraj gördüm şurada.
Selim abi.
Götüm, götüm kalktı.
Motorla geldin ha? Ha, helal olsun.
İyi helal olsun vallahi.
Ama olurmuş.
Dışarı çıkacağım.
Olurmuş.
Buraya motorla geldik ya.
Telefon nerede?
Normal ya.
Gelinirmiş.
Şunu, şunu rica etsem.
Şu havada gelinir değil mi? Gelinir yani.
Batuhan şurada telefon sanki.
Bugün çok güzel.
Doktorlar, doktorlar.
Selim şunu anlatsana hadi açmışken.
Adamın biri yolda gidiyormuş.
Ne turşu mu yiyoruz abi?
Turşu var orada fondü ekmek.
Şey değil mi? Ama orada satacağız. Çözecek.
Otomobil vergilerini yatırırken şeyden kaçak geçme cezası çekiyor. İşte belki plaka yaklaşık.